Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 26 kişiye açılan El-Kaide davası iddianamesinde ODTÜ'deki mescit gerginliğinin perde arkasını aydınlatacak bilgiler ortaya çıktı. İddianamede 6 numaralı şüpheli Kerem Balta ile ilgili bölümde ODTÜ'deki El-Kaide örgütlenmesi anlatıldı. Balta'nın hem El-Kaide hem de Hizbut Tahrir örgütüyle irtibatlı olduğu belirtildi. Balta'nın üniversite içerisinde ODTÜ Mescit olarak bir grup oluşturduğu, haftada 4 gün bu grupla buluşarak toplantı yaptığı ve toplantılara katılanlara El-Kaide'nin görüşlerini empoze ettiği kaydedildi. Dosyada Balta ile ilgili olarak ODTÜ'de genellikle muhafazakar olan öğrencilerle ilgilenerek El-Kaide terör örgütü çizgisinde oluşturulan toplantılara dahil etmeye çalıştığı ve bu kapsamda El-Kaide terör örgütüne eleman temin ettiği tespit edilmiştir ifadeleri yer aldı. İddianameyle ortaya çıkan bilgiler, bir dönem önce ODTÜ öğrencileri arasında kavgaya neden olan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la dönemin Başbakanı Davutoğlu'nun destek çıktığı mescit eylemlerinin üzerindeki perdeyi de aralamış oldu.
İşte bugün de üniversitelerimizde bir grup gencimiz diğerlerinin eğitim haklarını, ya utanmak yok, sıkılmak yok, ODTÜ'de namaz kılan gençlerin üzerine saldırıyorlar.